One place, blocktube dot T V.
Günün bu saatinde çarşamba akşamüstü yaklaşırken hem piyasalar hem de dijital dünya biraz daha temkin istiyor. Blockchain nokta News'te yer alan bir habere göre özellikle tatil ve kampanya dönemlerinde kripto ve dijital ödeme tarafında dolandırıcılık girişimleri ciddi şekilde artıyor. Haberde sahte kampanyalar, kopya uygulamalar ve acele karar verdirmeye çalışan mesajların kullanıcıları hedef aldığı, bu yüzden hem bireysel yatırımcıların hem de platformların ekstra güvenlik önlemleri alması gerektiği vurgulanıyor. Aslında bu bize şunu hatırlatıyor. Blockchain altyapısı ne kadar güçlü olursa olsun, işin insan tarafında farkındalık olmazsa risk her zaman var. Cüzdan izinlerini kontrol etmek, iki aşamalı doğrulamayı açık tutmak ve çok iyi görünüyor hissi veren tekliflere mesafeli durmak bu ekosistemin en temel refleksleri haline geliyor. Uzun vadede güven teknolojiden çok davranışlarla korunuyor. Peki sen dijital dünyada güvenlik konusunda neye daha çok dikkat ediyorsun? Teknik önlemler mi yoksa kendi sezgilerine mi güveniyorsun? Şimdi bu ciddi konunun ağırlığını biraz dağıtalım. Ritmi yükseltiyoruz. BlockTube nokta T V'de dans pistinin ışıkları yeniden yanıyor.
BlockTube dot.